Arkadaşlar sizlere şimdi maket avıyla ilgili birkaç teknik bilgi vereceğim. Birçoğumuz maketlerle av yapıyoruz. Şimdi maketlerdeki içerisinde bilya sistemi var arkadaşlar. Bütün maketlerde bu hemen hemen mevcuttur. Hem LRF'de hem Şorcik'te. Şimdi bu maketlerin içerisindeki bilya sistemi arkadaşlar hem makete denge görevini görür hem de atış eğilimini sağlar. Ama benim kendi görüşüm arkadaşlar bilyanın daha büyük bir özelliği var. İçindeki bilya bu çıkarttığı ses arkadaşlar avcı balıkların dikkatini çeker. Avcı balıkların özellikle bir saldırma yöntemi vardır. İlk başta sese odaklanırlar. Ondan sonra maketin rengine odaklanırlar. Sonra aksiyona bakar arkadaşlar. Hani hayvan merada gezerken ilk başta sesi duyar. Sonrasında rengi görür. Sonra aksiyona vurur arkadaşlar. O yüzden maketlerle av yaparken jerkler dediğimiz olay. Jerkler hem makete zikzak aksiyon verdirir hem de içindeki bilya sistemini devreye sokarak etraftaki balığın dikkatini çekmeye sağlar. Bakın şu şekilde. Bunlar Willy Superstar ve Willy Camaro modelleri. Düz sarımda da bunlar yüzen modeller ama jerk vermek her zaman daha iyidir arkadaşlar. Dediğim gibi bilya sistemi önemli. Şu şekilde. Bu ses çıkacak arkadaşlar. O yüzden sürekli jerk verin. Herkese rast gelsin.